Hadi vira bismillah.
Evet. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Bak bak bak, sezdi sezdi. Bak kaybetmeye başladı. Bak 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 bak.
Evet.
Yoruldu ama halen de direniyor.
Evet. Sabahımızın ilk balığını alacağız. <laughs> Maşallah maşallah.
Allah.
İlk siftah. Yem aldın mı Hüsnü amca yanına?
Niye bağırmadım Murat da?
Ben üstümdeki soğuğu daha atamadım. Ayaklarım tutulmuş. Nasıl bir memleket ya, bu kadar soğuk olur mu ya? Bir kilo gelir he. Merhaba de Hüsnü amca.
Merhaba balık. Şu tekliği bırakalım şimdi de. Bu da yakalasın bir tane ötekini.
Yem taksana.
Kaybedene kadar. O da tekli de yeter ya.
Ya o en başta da bir tane var Hüsnü amca, onu da alalım bir.
Karga burnu almamışsın.
Hüsnü amca, öbür taraftakini almayacaksın mı?
Heh. He?
Öbür taraftakini almayacaksın mı?
Alacağım alacağım. De o kaçtı herhalde ya.
Yok ya.
Şunu sana vereyim de kepçeden kaçırır maçırız şimdi.
Tamam. Tamam. Ya Hüsnü amca her yerim tutulmuş ya.
Burası uzanamayacak mı?
Vallahi Hüsnü amca. Evet, sabahımızın ilk turnasını da almış oluyoruz. Bu da böyle bir şey.